Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Slither.io oynuyoruz. Bugün internetsiz sürümünü oynayacağız. Yani internetsiz olanı oynayacağız. Ve şöyle skinimizi seçelim. Aynen, ben şunu seviyorum. Ve fazla uzatmadan hemen başlayalım. Full atak oynayacağım. Yani öyle iki bölüm çekmiştim daha önce. Onun gibi olmayacak. Daha profesyonelce ve daha atak bir şekilde oynayacağız derken öldük. Aynen. Full atak oynayacağız. Kaçmak yok, etmek yok. Full. Gel bakayım sen buraya. Şöyle. Şunu alalım şöyle bir. Onlar benim, onlar benim, onlar benim, onlar benim. Onlar benim derken dönemedik. Yapma be. Şu küçüklerden var ya. Nefret ediyorum ya. Küçücük başıyla adamlar coşuyor ya. Şöyle bir alalım şunu. Bunlar benim, bunlar benim. Bunlar benim. Alamadık lan. Şöyle şunları alalım. Gel bakayım şöyle bir şunları alalım. Dön. Dön. Hop. Şöyle devam ediyoruz bu arada. Full atak oynayacağız dediğim gibi. Ama şu anda çok tehlikeli bir ortam işte bu be. Ulan benim öldürdüğümü yeme bari. Oba, sıkışıyorduk az daha kalsın. Şu öldürdüklerimizi bir alalım. Gel bakayım sen buraya turunculu. Gel oğlum. Gel. Gel sen benimsin. Yapma be. Yine öldük. Dediğim gibi bu bölüm biraz fazla öleceğiz ama çokça da adam öldüreceğiz. Hop. Gel bakayım buraya. Şu büyüyü alırsam var ya çok güzel olacak. Giremedim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Gel oğlum sen buraya. Şu anda tekrar öldük ve tekrar başlıyoruz. Biraz fazla öleceğim dediğim gibi. Ama çok da adam öldüreceğiz. Hiçbir sıkıntı yok. Şöyle alalım şunu. Başka var mı? Gel bakayım sen buraya. Oo, bunu da güzel aldım. Bunları hemen alalım şöyle bir hızlı bir şekilde.
Puanımız kaç? 1000, 1600, tamam. Bakalım şöyle bize büyük rakipler lazım. Siz gidin şuradan. Aynen şu kırmızıya bir hücum edelim. Bakalım. İşte bu. İşte bu. Çok güzel aldık. Tamam, bunu da alırız. Çok güzel. Şurayı alalım. Onlar bizim lan. Güzel. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Lan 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 lan. Bir de şu gideni alalım. İyi izleyin arkadaşlar. Ah! Yapma be. Pisi pisine öldük ha. Neyse. Devam ediyoruz. Full atak oyunumuza devam ediyoruz. Şöyle bir dönelim. Şu büyüyü alabilir miyim ki ya? İşte bu be. Harika aldım. Harika aldım. Benimkileri yeme. Yeme benim öldürdüğüm şeyleri. Ya yapma be. Ama kadar büyüyoruz. Devam edeceğiz. Bu bölüm çok öleceğiz ama çok da öldüreceğiz. Dediğim gibi bunlar benim, bunlar benim, bunlar benim. Biraz hızlanalım ki güzel. Çok iyi gidiyoruz. Bu sefer ölmeyeceğim. Bu sefer sıralamaya gireceğiz. Ah! Öyle demeyeceğim ya. Öyle deyince ölüyoruz. İyi de adam öldürdüydüm ya. Gel bakayım. Gelin oğlum. Sarı seni bir alsam var ya. Bayağı büyürüm. Oo, en büyüğünü aldım ha. İşte bu be. Bir hamlede büyüdük. Gördüğünüz gibi. Şunu da alalım. Of. Çok riskli bir şekilde aldım ama aldım sonuçta. Şöyle. İyi izleyin arkadaşlar şimdi. İyi izleyin. Şunların hepsini şöyle bir sıkıştırayım. Üçünü de bir sıkıştırdım be. İşte bu be. Şimdi bunların üçü de ölecek. İyi izleyin. Biri gitti. Yani şöyle biraz köşeden gidelim. Ölmeyelim. O da gitti ve son olarak sen de gideceksin oğlum. Sen de gideceksin. Sıkışacaksın. Ve şöyle biraz fazla bastık. Şöyle. Şunu da alalım. Öyle oğlum artık. Sıkışa! Yapma be. Ulan nasıl çarptım ona ya. Onu da alacaktım ne güzel. Ve bitecekti bu. Bu iş bu kadar kolay olacaktı. Ulan kuyruğundan dönüyoruz adamın ya. Ve yine ölüyoruz. Bu el hep öleceğiz herhalde.
Ha, o kadar büyüdük. Heh, şöyle topla. Topla topla topla. Şu adamı da alsak çok güzel olacak derken bir tane daha aldık. Şöyle. Şu şekil. Seni de alayım. Hadi be. Bizden hızlı davrandı. Devam ediyoruz. Slither.io. Oo. Hadi oğlum işte bu be. Ne aldım öyle adamı. Gel bakayım sen de buraya. Oh güzel. Güzel güzel. Çok güzel. Oğlum önüme geçmeyin, önüme geçmeyin. Ha, sen onları ala dur, ben de seni sıkıştırayım şu şekilde. Çok güzel be. Lan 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 lan. Yanlış tuşa bastım ya. Bir dakika arkadaşlar. Aynen. Şöyle bir daha ölüyoruz. Bu bölüm hep öleceğiz. Ama diğer bölümlerde artık olaya gireceğiz. Bayağı çözmeye başladık. Gel oğlum gel. Seni bir alayım var ya. Ondan sonra kimse tutamaz beni. Çok güzel ölüyoruz. <laughs> Ama alışacağız. Elimiz alışacak. Daha sonraları kimse bizi tutamayacak. Arkadaşlar şunu şöyle bir alalım. Aslında güzel oynuyoruz da işte. Çabuk ölüyoruz ya. Yani video dışında oynadığımda baya baya iyi gidiyorduk. Şöyle bir girelim aralarına. Hop öleceğiz. Öleceğiz belliydi. Belliydi abi. Yani çok belli bir şeydi. Oba işte böyle alırım seni. Şöyle alalım. Gel bakayım seni de alalım şöyle bir. Var mı başka? Oo, iyi kestim önünü. İyi kestim. İyi kestim. Gel bakayım sen buraya. Lan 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 lan. Şöyle bir yapalım. Gel oğlum. Neyse arkadaşlar. Bu bölümlük bu kadar olsun. Ben biraz daha oynayayım en iyisi. Tam anlamıyla oyunu çözeyim. Şu an biraz geri kaldık oyundan. Ben biraz daha oyunu çözeyim. Daha sonra sıralamaya gireceğiz. Siz hiç merak etmeyin. Bu arada skorumuz 12.500. Video dışında yapmıştım. Artık diğer videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.